Bir başka trigonometri sorusuyla devam edelim. Sorumuzda 26x eşittir 3pi olduğuna göre sinüs 9x artı kosinüs 6x, sinüs 7x artı kosinüs 4x ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Arkadaşlar ben soruya baktığımda 3pi'den dolayı en yakın böyle 3pi bölü 2 geldi aklıma. O yüzden hemen şu yan tarafta 26x eğer 3pi'ye eşit ise 13x de ne olur diyebilirim. 3pi bölü 2'ye arkadaşlar. Sonra 3pi bölü 2'nin biliyorsunuz trigonometride gösterimleri vardı. 3pi bölü 2 eksi alfa, 3pi bölü 2 artı alfa vesaire. O yüzden 13x'in 3pi ile toplandığı zaman 13x'i verecek şekilde ifadeler var mı acaba diye düşünürüm. Şimdi 9'a bakıyorum. 7, 16, 9, 6, 15, 9, 4, 13, 7, 6, 13. Yani o zaman şunu yazabilirim ben. 9x artı 4x 13x'tir. Aynı şekilde 7x artı 6x de 13x'tir. Ne yapabilirim mesela? Burada 9x'in yerine 13x eksi 4x yazabilirim. Yani aslında 9x'in yerine ne yazabilirim? 13x neye eşitti? 3pi bölü 2 eşitti. 3pi bölü 2 eksi 4x yazabilirim. Aynı şekilde 7x'in yerine ne yazabilirim? 7x'in yerine de yine 3pi bölü 2, çünkü bunlar 3pi bölü 2 olduğu için 3pi bölü 2 olduğu için 3pi bölü 2 eksi 6x yazabilirim. O zaman sorumda 9x'in yerine 3pi bölü 2 eksi 4x, 7x'in yerine de 3pi bölü 2 eksi 6x yazacağım. Sinüs 9x yerine 3pi bölü 2 eksi 4x, kosinüs 6x'e dokunmuyorum. Sinüs 7x yerine de sinüs 3pi bölü 2 eksi 6x yazıyorum. Kosinüs 4x'e dokunmuyorum. Bu ikinci düzeltiyorum. 1, 2, 3. bölgede bir açıdır. 3. bölgede sinüs nedir? Eksidir. 3. bölgede sinüs Eksidir. Eksi dönüşür mü? 3 pi bölü 2 kullanıldığı için dönüşür. Kosinüs 4x'e artı kosinüs 6x olur. 3 pi bölü 2 eksi 6x yine 3. bölgededir. Eksi neye dönüşür? Aynen yukarıda olduğu gibi kosinüse dönüşür. Tabii ki kosinüs 6x'e dönüşür. Artı kosinüs 4x. Pay ve paydaya dikkat ettiğim zaman birbirine benzer ifadelerdir aslında. Ben bunu şu şekilde yazabilirim. Eksi parantezine alabilirim yukarıyı. Eksi parantezine alırsam ne olur? Ya da kosinüs 6x eksi kosinüs 4x yazabilirim. Evet, yukarıyı yerlerini değiştirerek yazıyorum. Kosinüs 6x kosinüs eksi 4 eksi kosinüs 4x. Burada eksi parantezini alıyorum. Yani payda da kosinüs 6x eksi kosinüs 4x olur. Bir sayının eksilisine bölümü de eksi 1'e eşittir. Yani bunlar sadeleşirse sonuç eksi 1 olur. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere.